Peygamberin penceresinden olaylara baktığımız zaman bakalım bizi ne tür rivayetler karşılıyor. Emin olun ben bu rivayetleri bu sohbeti hazırlarken yeni karşılaştım. Sizinle beraber ben de öğrenmiş oluyorum. Peygamber Aleyhisselam buyuruyor ki, okuyacağım rivayet Sahih Müslim'de geçiyor. Biliyoruz ki biz Kur'an-ı Azimüşşan'dan sonra bizim en sağlam kaynağımız Sahih Buhari ve Sahih Müslim. Hadis kaynakları olarak. Sahih Müslim'den okuyorum size. La tezalu isabetun minel müslimin. Müslümanlardan bir grup, bir cemaat, bir topluluk devamlı olacak. İsabe küçük bir topluluk demektir. Büyük bir ordudan bahsetmiyor. Bütün Müslümanlardan da bahsetmiyor. Ama Müslümanların içerisinde bir topluluk devamlı olacaktır. Yukatilûne ala emrillah. Allah'ın emri üzere, Allah'ın davası üzere bunlar mücadele edecekler. Gerekirse savaşacaklar. Kahirîne li'aduvihim. Ve onlar düşmanlarını kahredecekler. Yenecekler. Gazze yener mi düşmanı? İsrail'i yener mi? Söyleyin. Allah'ın izniyle yener. Ve yenecek de. Emin olun benim kalbim buna yakinen inanıyor. Yenecek. Bu küçük hareketlerin neticesi çok büyük olacak. Kahirîne li'aduvihim. Hadis bunu bize haber veriyor. Düşmanlarını kahredecekler. La yadurruhum men halefehum. Onlara muhalefet edenler onlara zarar vermeyecek. Lak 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 ileri geri onlar hakkında oturduğu yerde konuşan insanlar onların bu mücadelesine zarar vermeyecek diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Peki onlar bunlar mıdır? Allah bilir. Gazze'dekiler midir? Allah bilir. Ama baktığımız zaman şu an tabloya okunan hadisle bunlara ne kadar bir uyum var. Bugün oradaki o mücahit kardeşlerimiz az sayıdalar. Güçsüzler belki. Büyük orduları, büyük teçhizatları yok belki ama yakinleri çok zirve. Ve deniyor ki yüzde seksen, yüzde doksan hep yetim çocuklar. Anneleri babaları zamanında İsrail bombardımanlarında şehit edilmiş ve bu çocuklar yetimhanelerde büyütülmüş, bu dava şuuruyla yetişmiş ve hatta sahibi tertip olduklarını söylüyorlar. Yani üzerine beş vakit namaz kazaya kalmamış insanlar. Böyle insanlar hakkında oturduğun yerde namazda gevşeksin, onların aleyhine konuşabiliyorsun. Diğer bir rivayet okuyayım size. Bu da Ebu Ya'la'nın Müsned'inde gördüm. Başka kaynaklarda da geçiyor. La tezalu isabetun min ümmeti. Yine ümmetimden bir topluluk. İsabe küçük bir topluluk. Daima olacak. Yukatiluna ala ebvabi Dimeşk. Bunlar Dimeşk'in kapılarında savaşacaklar. Dimeşk neresi? Şam'ın bugün başkenti, Suriye'nin başkenti Şam. Şam aslında büyük bir coğrafya. Şam büyük bir coğrafya. Bizim Diyarbakır, Şanlıurfa, Mardin, buralar hep Şam toprakları aslında. Anadolu gibi bir şey. Dimeşk ise bugünkü işte Şam, Suriye'nin başkenti diye geçiyor. Oranın kapılarında, oranın e, sınırlarında mücadele edecek. وَمَا حَوْلَهُ ve etrafında. وَعَلَى اَبْوَابِ Beytil Makdis ve Beyt-i Makdis'in kapılarında bunlar mücadele edecektir. Beyt-i Makdis neresi? Kudüs. Neresi? وَمَا حَوْلَهُ etrafında Gazze.
La yadurruhum khizlanu men khazalahum. Onları yardımsız bırakan insanların yardımsız bırakmaları onlara bir zarar vermeyecek. Tek kalacaklar. Bütün dünya üstlerine çullanmış. Amerika'sıyla, Avrupa'sıyla bütün dünya üstüne çullanmış. Küçücük bir topluluk hak üzere daim olacaklar ve onları diğer toplulukların yardımsız bırakmaları bir zarar vermeyecek. Zahirine alel hak. Onlar hak üzere zahir olacaklar. İlâ en tekûmes sa'a. Kıyamet kopuncaya kadar bu bu şekilde devam edecek diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi biz olaylara nasıl bakmamız gerektiğini anlıyor muyuz burada? Ben müminsem böyle bakacağım.